Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir duyarlılık gösterdiğiniz için hepinizi kutluyorum. Şimdi Sosyal Bilimler Meslek Yüksek Okulumuz 1976 yılında kuruldu. Yani kaçıncı yıl? 48. yıl dönümünü kutluyoruz. Akdeniz Üniversitesi'nin Tıp Fakültesinden sonra, o zamanlar esasında Akdeniz Üniversitesi yok. Ankara Üniversitesi'ne bağlı Tıp Fakültesi ve bizim okulumuz var Antalya'da sadece. Ben ilk mezunumuza ulaştım. İlk mezunumuzun diplomasında Milli Eğitim Bakanı'nın imzası var. Yani düşünün, o zamanlar Antalya'nın en işte yüksek öğretimdeki bir birimi burası. Akdeniz Üniversitemiz kurulduktan sonra Antalya Meslek Yüksekokulu adıyla yine aynı şekilde Akdeniz Üniversitesi'ne bağlanmış. Yani üniversitemizin kuruluşundan daha eski bir okula sahipsiniz. Kısacası tarihsel gelişimi böyle. O zamanlar ilk binayı belki seyrettiniz mi bilmiyorum. Web sayfamız çok güzel. Deprem nedeniyle yıkılmış. O zaman öğrenciler, hocalar çalışarak yapmışlar o yıllarda. Okulumuzda toplam 27 program var. Bölüm olarak 10 bölümde 27 program var. Bu 27 programın 13 tanesi normal örgün öğretim. Yani birinci öğretim dediğimiz. 13 tanesi ise ikinci örgün öğretim. Ve bir tane de uzaktan eğitim programımız var. Dolayısıyla 27 programımız var. Güzel olan yanı şu, bu programlarımızın çok önemli bir kısmı Türkiye'de tercih sıralamasında ilk sıralarda yer alıyor. Ve bir daha güzel yönü de tüm programlarımız, ikinci öğretim biliyorsunuz paralı, tüm programlarımız %100 doluluk oranına sahip. Ve bu programlarımızda yaklaşık 7000 öğrenci var ve 62 öğretim elemanı, 26 tane de idari personel var. 88 kişi ve biliyorsunuz işte 5 blokta eğitim öğretim faaliyetleri devam etmekte. Okulumuz az önce de söyledim %100 doluluk oranına sahipti tüm programlarda. Şimdi elimizde tam bir veri yok. Ama ben şunu biliyorum. Hem öğrencilerimizden hem işte yapmış olduğumuz o kariyer günlerinden ve sektörden bize iletilen bilgiye göre işsizlik sorunu yok gibi gözüküyor. Özellikle de yabancı dili olanlar çok daha çabuk iş buluyor. Yani genelde herkes buluyor. Bazı programlarımız çok avantajlı ve isim belirtmek istersem işte sivil hava ulaştırma, işletmeciliği, sosyal hizmetler, muhasebe.